Sallasana sallasana mendilini, göndersene göndersene sevdiğimi. Sevincim, harika, muhteşem görünüyor masa, ellerine sağlık.
Teşekkürler İhsan. Özcan Bey ve eşi Elvan Hanım'la tanışmak için sabırsızlanıyorum. Yorgo ile Feraye'yi davet etmen de büyük incelik. Bazen beni çok şaşırtıyorsun İhsan.
Ha, olacak o kadar olacak Sevinç'im. Yorgo ile Feraye bizim dünürlerimiz, tamam mı? Bazı farklılıklarımız var ama onlar da ailemizin bir parçası sayılır artık.
Ay böyle düşünmen çok hoş.
<laughs> Yedek parçası.
Ama İhsan...
Şaka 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 yaptım şaka. Sevincim ben onları o kadar çok seviyorum ki sana anlatamam yani, o kadar seviyorum, nasıl, bu kadar seviyorum yani. Çok.
Madem o kadar seviyorsun, evlilik yıl dönümleri için bir parti hazırlarsın belki. Ha?
O kadar da değil Sevinç. Menekşe.
Efendim?
Kapı.
Buradan da öyle gözüküyor. Tamam İhsan, ben bakarım. Ah, Yorgo ile Feraye geldi İhsan.
Ay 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 aman aman kimler gelmiş canlarım. Benim dünya güzeli dünürlerim gelmiş. Yorgo koçum benim, aslanım, dostum, biricik müttefiğim benim. Gelin, gelin şöyle, gelin gelin oturun, keyfinize bakın. Keyfinize bakın, dinlenin şöyle, gelin gelin. Ay canım benim ya.
Yorgo, beni çimdikler misin lütfen?
Tabii karıcığım. Ama yerini ben seçebilir miyim?
Rüya görmediğime emin olmak istiyorum. Bu evde bu kadar hoş karşılandığımı hiç hatırlamıyorum.
Anlaşılan İhsan sizinle ilişkisinde beyaz bir sayfa açmaya karar verdi. Bence bunun tadını çıkaralım.
<laughs> Evet, evet. Evet, ne içiyoruz?
Aa, ben bir şarap alayım.
Emrin olur Feraye'cim. Sen dostum, Yorgo'cum, canım, müttefiğim bir tanem.
Viski.
Viski derhal geliyor, geliyor.
Şu hale bak. Ne aşağılama, ne laf sokma, ne kapı dışarı etme. Ne güzel değil mi karıcığım?
En azından farklı.
Haklısın Feraye. Ben de daha alışamadım. İhsan her şeyi ve herkesi olduğu gibi kabul etmeye karar verdi. Çocuklarımızın hatırına.
Ne var canım bunda? İnsan hayat boyu kafasını kuma gömerek yaşayamaz ki.
Sen az daha başarıyordun.
Başlama Feraye. Biz başaramadık. Bari çocuklarımızın mutlu ve iyi geçinen birer ailesi olsun. Bak mesela senin ailen benim Rum olmamın sıkıntısından hala kurtulamadı.
Ee, sen de Rum olmaktan kurtulamadın ama. <laughs> Şaka ya, şaka şaka. O eski geçimsiz İhsan'ın nasıl biri olduğunu hatırlatmak istedim size.
O İhsan'ın nasıl olduğunu gayet iyi hatırlıyorum. Sanki daha dünmüş gibi.
E dündü zaten.